Arkadaşlar gelin gelin ya, beni takip edin.
Allah Allah Ayda kardeşim, biz neye gidiyoruz?
Bebek polis durdur ya, rüzgar gelsin anlatacağım birazdan.
Ama Ayda kardeşim ya, rüzgar hala gelmedi ki.
Evet arkadaşlar evet ya, bu rüzgar nerede kaldı? Hala gelmedi ya, nerede bu çocuk?
Arkadaşlar ya bence Rüzgar gelmeyecek. O kesin uyuyordur.
Arkadaşlar durun durun ya, beni bekleyin, geliyorum. Allah Allah arkadaşlar ya, ben mi yanlış görüyorum? Yoksa bu rüzgar değil mi?
Evet evet kardeşim ya, şuna baksanıza, mafya gibi giyinmiş.
Arkadaşlar açılın açılın, ben geliyorum. Hop hoppala. Şuradan da atlayalım, hoppala. Oha arkadaşlar oha ya, bu rüzgar ne yapıyor böyle? Şuna baksanıza, Süpermen gibi.
Evet Ayda ya, doğru söylüyorsun. Bu rüzgara bir şeyler oymuş.
Arkadaşlar ya gördünüz mü beni ya, nasıl zıpladım ama. Vallahi aynı Süpermen gibiydim. <laughs>
Evet evet kardeşim ya, aynı bir süper kahraman gibisin.
Arkadaşlar ya ben aslında süper kahraman değilim. Ben mafyayım ya, mafyayım.
Hmm, evet evet arkadaşlar ya, şuna baksanıza, mafya kıyafetleri giymiş.
Evet arkadaşlar ya, ben de size sürpriz yapmak istedim. Bu yüzden mafya kıyafetleri giydim. Nasıl olmuşum? Rüzgar kardeşim güzel olmuşsun ama onları çıkartman lazım. He, çıkartmam mı lazım? Ama neden çıkartacağım ki ya? Ben çıkartmak istemiyorum.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Rüzgar kardeşim ya, birazdan Kerem komisere şaka yapacağız. Seni böyle görürse öldürür bizi.
He, nasıl yani ya? Kerem komisere şaka mı yapacağız? Ayda kardeşim ya ne diyorsun?
Arkadaşlar ya, eğer babama şaka yaparsak var ya, yumruğuyla şöyle bir koydum mu vallahi hepimizi döver.
Arkadaşlar ya, bebek asker doğru söylüyor. Kerem komiser çok sinirli, kesin döver.
Arkadaşlar ya süper bir fikrim var, bizi asla dövemeyecek. Çok güzel bir şaka yapacağız ona.
He, Arda oğlum ya ne yapacağız ya, bize de söylesene. Vallahi merak ettik. Evet evet Ayda ya, bize de söyle ya. Ne oluyor ya, ne oluyor, ne oluyor?
Bebek polis tamam tamam ya, söylüyorum. Şimdi beni iyi dinleyin. Bakın şimdi arkadaşlar ya, Kerem komisere şaka yapmak için ilk burayı kazacağız.
He, ben hiçbir şey anlamadım ya. Peki sonra ne yapacağız?
Arkadaşlar ya ondan sonra yerin içine su koyacağız. Aynı bu şekilde.
Ayda kardeşim ya, peki sonra ne yapacağız ya? Sonra ne yapacağız?
Bebek polis ya, ondan sonra sen Kerem komiseri dışarı çağıracaksın. O da dışarı çıktığında suya düşecek. <laughs> Aa evet evet ya, çok komik olur ya, çok eğleniriz. Arda oğlum ya çok iyi düşünmüşsün, alkışlıyorum seni.
Aa evet evet ya, ben de alkışlıyorum. Çok güzel. Hadi yapayım bunu.
Ama arkadaşlar ya elim gerçekten çok acıdı. Bu yerleri elimizle kazamayız.
Arkadaşlar ya buydum ya buydum. Bizim evimizde çok güzel kürekler var.
Aa evet evet ya, bebek polis doğru söylüyor. Yerleri kürekle kazacağız.
Arkadaşlar duyun duyun ya, kürekleri ayıp geliyorum. Şunları alalım, işte bu kadar. Oley be oley, bir sürü kürek buldum.
Evet evet arkadaşlar ya, herkes aldı mı küreklerini? Evet evet Arda ya, aldık kardeşim. Hadi artık kazalım.
Arkadaşlar hadi ya başlayın.
Evet evet arkadaşlar ya, kazın bakalım kazın. Arkadaşlar ya bayağı bir kazmamız lazım. Kazın kazın.
Tamam tamam arkadaşlar ya, yeter bu kadar. Artık buraya su koyacağız.
Evet evet bebek polis ya, koy da görelim bakalım. Evet evet bebek polis ya, koy suyu çık oradan.
Böyle gelelim, şöyle koyayım. İşte bu kadar. Oydu işte ya, oley.
Bebek polis kardeşim ya, tut elimi ya, tut elimi.
Ee, arkadaşlar yardım edin ya, düşeceğim.
Rüzgar hadi oğlum ya, şu bebek polisin elini tut da çıksın artık.
Arkadaşlar ya çıktım sonunda ya, çıktım. Çok güzel oydu.
Arkadaşlar çekilin çekilin. Kerem komiseri çağıracağız şimdi. Kerem komiser de geldiğinde bu çukura düşecek.
Babacım hadi ya dışarı çık. Çok kötü bir şey oldu. Babacım ya bizi duyuyorsan dışarı çık.
Ha, ne oluyor ya, ne oluyor? Sanki bir sesler duydum. Sanki bebek polisin sesini duydum. Acaba bir şey mi oldu ki?
Bebek polis ya biraz daha bağır da çıksın dışarı.
Babacım ya bizi duyuyorsan dışarı çık. Çok kötü bir şey oldu.
Olamaz ya olamaz. Kesin kötü bir şey oldu. Hemen bebek polise bakmam lazım. Dur bebek polis ya, geliyorum ya, geliyorum.
Arkadaşlar ya Kerem komiser geliyor sanırım. Bakalım şimdi ne olacak?
Arkadaşlar çok komik şekilde düşecek şimdi. Çok komik olacak. Geliyorum çocuklar, geliyorum. Aa bu da ne böyle? Aa olamaz olamaz ya, düşüyorum ya düşüyorum. Aa, aa burası neresi ya? Ben nereye düştüm? Yardım edin ya, kimse yok mu?
Arkadaşlar ya gördünüz mü nasıl düştü babam? <laughs>
Evet evet ya, vallahi var ya Kerem komiser sümük gibi yapıştı suya. <laughs>
Allah Allah ya, ben nereye düştüm böyle? Yardım etsin biri ya, yardım etsin.
Arkadaşlar gelin gelin ya, Kerem komisere yardım edelim.
Babacım iyi misin ya, iyi misin?
Ha, bunlar bebek polis değil mi? Ulan eşek sıpaları ya, beni tuzağa siz mi düşürdünüz? Eyvah arkadaşlar ya, Kerem komiser çok kızgın görünüyor. Evet evet oğlum ya, dedim size. Vallahi hepimizi dövecek.
Kerem komiser ya iyi misin sen, iyi misin?
Ulan eşek sıpaları ya, çıkartın beni buradan hemen, çıkartın.
Babacım ya ben şimdi sana ip atıyorum. Al bakalım bunu ya, bunu ayırsan çıkarsın.
Ben buradan çıkayım bir de soracağım ben size ya, soracağım. Hı, işte çıkıyorum. Çıktım sayılır ya. Oley. Şuradan da çıktım mı? İşte bu kadar ya, çıktım.
Oh be Kerem komiser, vallahi boğulacaksın diye çok korktum.
Arkadaşlar ya vallahi babam çok sinirli. Biz en iyisi kaçayım.
Ulan eşek sıpaları ya, bana nasıl böyle bir şaka yaparsınız? Ulan var ya, sizi yakalarsam çok kötü yapacağım.
Eyvah arkadaşlar ya, biz kaçalım şimdiden. Vallahi Kerem komiser yakalarsa dövecek bizi.
Ulan çocuklar ya, sakın kaçmayın. Vallahi yakalayacağım sizi. Şurayı kapatalım bir.
Arkadaşlar kaçın kaçın. Babam geliyor.
Arkadaşlar tamam tamam ya, duralım burada. Vallahi öldüm koşmaktan.
Of ya arkadaşlar havada kayaydı.
He, bu da ne böyle ya? Arkadaşlar ya, şuraya bakın oğlum, şuraya bakın.
Arkadaşlar ya burası Herobrine'in evi değil mi? Çok korkunç. Ha arkadaşlar ya şuraya bakın, bu kız bebek değil mi?
Aa olamaz olamaz ya, kız bebeği nereye götürüyorlar?
Lütfen bırakın beni, ben size bir şey yapmadım.
Artık sen benimsin, anladın mı? Yürü bakalım küçük velet seni.
Evet ya, yürümezsen var ya bu silahlarla dağıtırız beynini.
Hayır ya hayır, ben daha fazla gelmek istemiyorum.
Ha, gelmek istemiyor musun? Eğer gelmezsen seni burada öldürürüz.
Evet evet aynen öyle. Eğer yürümezsen çok kötü olur sonun.
Ama durun ya lütfen yapmayın. Ben size bir şey yapmadım. Beni bırakın.
Artık sen benimsin, anladın mı? Ben seni kaçırdım bir kere.
Olamaz ya, galiba bunlar kız bebeği kaçırıyor. Arkadaşlar ya, onlar durdurmamız lazım. Arkadaşlar gelin gelin ya, artık kız bebeği kurtarmamız lazım. Gelin hadi.
Arkadaşlar koşun koşun işte ya, kız bebek orada. Arkadaşlar lütfen kurtarın beni ya. Bu herobrine çok kötü. Kaçırdı beni.
Şöyle gelip kıracağız burayı, işte bu kadar.
Olamaz, durun dedim size. Kaçmayın benden.